Barış Alper Yılmaz, Galatasaray'da kaldı, en azından şimdilik böyle. Çünkü Suudi Arabistan'da transfer yirmi üç Eylül'e kadar devam ediyor. Neom S C de henüz Türk milli takımının yıldızından vazgeçmiş değil. Bunun en büyük nedeni ise Neom S C adına transferi takip eden Kerem Aktürkoğlu'nun da menajeri olan C. Bininci Yazıcı, Barış Alper'in menajeri T. Maldan ve aracı menajer olarak Yazıcı, Maldan ve Galatasaray ile görüşmeleri organize eden Galatasaray eski muhabirlerinde G. Özdemir, iddialara göre Yazıcı'nın elinde Galatasaray'a sunulmak üzere Neom'dan alınan otuz artı beş milyon euroluk teklif hazır bekliyor. Sarı Kırmızılılar bugün evet dese görüşmeler başlayacak. Hatta Suud ekibi paranın tamamını da nakit olarak vermeye hazır. Herhangi bir taksitte düşünmüyor. Gelen bilgilere göre Suudlar, Galatasaray'ı burada şu şekilde sıkıştırmak amacında. Bu teklif bugün için geçerli. Şampiyonlar Ligi'nden elenmeniz durumunda bu rakam olmayacak.